Tamam, o zaman ben anlatıyorum.
Ne anlatıyorsun?
Şimdi arkadaşlar bin dokuz yüz doksan iki Haziran ayı ben doğdum.
Ya ne anlatıyorsun? Bir şey söyleyeceğim.
Şunun kız sana o hoparlör Miraç'ın götüne girsin inşallah.
Gene ne yalan söylüyor?
Yalan değil lan, süreci anlatacağım. Ben ne oldu ne etti onu anlatacağım.
Ha, okey.
Ee, ha. Ne diyordum? Ha. Ee, bir göktaşı dünyaya çarpıyor. Yok. Bir Big Bang. <laughs> Tamam tamam. Şimdi e, ben bir şarkı çıkartmak istiyordum. Biliyorsunuz zaten uzun zamandır da uğraşıyordum. Size yayında dinlettiğim şarkı vardı ya, o şarkı artık yok. Ee, şarkıyı satan arkadaş bana satmaktan vazgeçti. Neden bilmiyorum. Ee, vazgeçtiği için o, o şarkı gitti. Çok çok üzüldüm. Çok istediğim bir şarkıydı. Ee, o yüzden o şarkı gitti. Ondan sonra biz de bir sigara yakayım ya. Ben de bu dönemde bir şarkı çıkartmak istiyorum. Yani bu dönemde değildi aslında. Bu kadar hızlı değildi. Bir şarkı çıkartmak istiyorum. Ee, bu Denizkan bizim prodüktör, şarkının prodüksiyonunu yapan arkadaşım. Çok selamlar Denizkan'a. Denizkan şarkılar, şarkı attı. dört beş tane mi? beş tane galiba şarkı attı. Ee, onları dinledik. İçlerinden bu şarkıyı Kızıl çok sevdi. Ama yani böyle aşırı beğendi.
Oldum ben ya şarkıya.
Heh, evet, bayağı aşık oldu yani. Bayağı beğendi. Abi kes P U B G'yi geç. Allah Allah. Neyse. Moruk hiç okumuyorum. Ve yarrak bir şey anlatıyorum burada. Chat'i mi okuyorum şu anda? Dur okuyacağım birazdan chat'i. Okuyorum ben size de cevap vermiyorum şu anda. Bir şey okuyorum. Ha, bir şey anlatıyorum. Ee, Allah Allah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse. İşte başka bir şarkı da, bir şarkıyı da ben çok beğenmiştim. İki tane şarkı vardı. Bizim kafamızda elediğimiz. Ee, bu şarkıyı başka bir şarkıcı satın almaya kalktı. Sonra ben dedim ki yapacak bir şey yok. Bu şarkıyı başkası satın alıyor. Okey dedim. Gerçekten troll yok yani. Burada gerçekten öyle dedim. Ben dedim diğer şarkıyı yapacağım o zaman. Ben zaten o şarkıya daha yakındım. Bu şarkıyı çok beğeniyordum ama o daha ritmik, daha böyle enerjik bir şarkıydı. Bu daha böyle e, romantik bir şarkıydı. Sonra diğer şarkıyı aldım ben. Yok almadım. Alacağım diye okeyleştim. Sonra gittim. Denizkan'a ulaştım tekrardan. Kızıl'dan gizli gizli. Kızıl'ın hiçbir şeyden haberi yok. Denizkan dedim o şarkıyı bana ver. Vereceksin. O şarkı benim olmalı. Ne olur dedim bu şarkıyı bana ver. Gittim Kızıl'dan gizli şarkıyı aldım. Ee, ondan sonra sesim çok kısıktı. Böyle, böyle konuşuyordum. Ya amına koyacağım bu kameranın ha. Bu kamera niye böyle oluyor ya? Allah Allah.
Ne oluyor?
Donup duruyor ya.
Aa, dondu.
Anlamadım.
Ondan sonra ee, ne diyordum ya? Nerede kal?
Şarkıyı bana ver dedin demişsin Deniz Kan'a.
Ha, gittim gizli gizli şarkıyı aldım. Ondan sonra ya şu Aras Pati'nin ne sikimse onu banlasanız ama oradan. Ee, ondan sonra şarkıyı satın aldım. Kızın haberi yok. Gittim işte sesim çok kısıktı. Aşırı kısıktı sesim. Ona rağmen gittim. Şarkıyı demo kaydı aldım. Böyle böyle söyle söyle şarkıyı demo kaydı aldım. Ve şarkıyı e, aranjesi başladı o sürede. Aranje başladıktan sonra bu arada Kızıl'dan gizli gidiyorum. Yok gizli yani stüdyoya gidiyorum ama başka bir şey için gidiyorum diye işte öbür şarkıya bakıyorum falan filan diye gidiyorum dedim. Gittim işte şarkının birinci kaydını aldım. Ondan sonra tabii her şey Kızıl'dan gizli olmak zorunda. İkinci kaydı almaya gittim mi? Hasiktir tabii. Ondan sonra şey yaptık, takım elbise almaya gittik. Ulan şimdi şarkının parasını yollayacağız adama. Nasıl yollayacaksın? Yollayamıyorsun. Kızıl bütün hesapları biliyor. Ananın amı kamera.
Bütün hesapları biliyor değil hesapları.
Senin ananın amı kamera ya. Bu kamera ne ya?
O niye öyle oluyor ya?
Allah Allah. O vuracağım kameraya.
Bu arada bütün hesapları Kızıl biliyor dedi. Kendi bildiği bir hesap yok zaten. Bütün hesaplar bende.
Arkamdan konuşma lan, duyuyorum.
Ne olmuş?
Arkamdan konuşma.
Sesin gidiyor sesi.
Arkamdan konuşma.
Gene gitti.
Arkamdan konuşma. He, he, ne diyordum? Ondan sonra işte gizli gizli e, parayı yollamamız lazım. Yollayamıyorum. Kızıl'da hesaplar uyanacak direktman hikayeyi. O yüzden e, babamın hesabından parayı yolladık. Sonra işte şarkının sözleşmesini aldık vesaire. Takım elbise almam lazım. Para yine babam yakalayacak.
<laughs> Babam mı yakalayacak?
Ay Kızıl yakalayacak. Kızıl yakalayacak. O yüzden onu da babama e, şey yap sağ olsun. Onu da babama kilitledik. Onu hala ödemedik onları da. E, onu da baba pati aldı. Takım elbiseyi aldık. Ondan sonra ha kilitledik. Evet, kelimeyi bulamamıştım. Ondan sonra gittik gizli gizli e, İstanbul şey Tekirdağ Tekirdağ'dan hızlı koştuk. Ha yüzüğü de babama kilitledik tabii. Babam bir yüzlük oldu bu arada. <laughs> Yüzüğü de babama kilitledik. Onu da Kızıl'dan gizli gizli. Babamla biz çorba içmeye gidiyoruz diye yalana bak amına. <laughs> Çorba, ben gündüz çorba içmeye ne zaman gitmişim? Çorba içmeye gidiyoruz diye gittik. Kuyumcuya yüzük aldık Kızıl'a. Ee, döndük işte Tekirdağ'a gittik. Tekirdağ'dan biz erken döndük ekiple. Dedik işimiz var, video çekeceğiz falan dedik. Geldik eve klibi çektik. Yani şöyle diyeyim, bir saatte falan klip, bir saat vaktimiz var. Klibi çekmemiz lazım.
Klip tam olarak istediğim gibi oldu. Tam böyle olmasını istiyorum. Ha, kan, kamera gibi ananın ama ana, anan var mı anan?
Dur bir geliyorum ben bakayım ona.
Müstakbel ana. Aha kamera. Özür dilerim kamera. Özür dilerim kamera o kadar değil. Ananın değil. Ananı sikeyim kamera. He, orospu çocuğu kamera. Bak yine sinirlendim ya. Evet. Ondan sonra <laughs> ya bütün ben bu hikaye mahvoldu ya. Vallahi hikaye mahvoldu ya. Ben bu hikayeyi nasıl anlatayım şimdi ya? Tabii ben nasıl anlatayım ki şimdi bunu? Ne diyordum ki? Baştan ha baştan bir uğraşalım. Onun cable'larında sorun var muhtemelen. Bilgisayara giren cable'ına bakar mısın? O cable muhtemelen bir sıkıntılı. Dur nerede kaldığımı unutmayın. Nerede kaldığımı unutmayın. Kamerayı vuracağım şimdi bir tane.
Bunun U S B sallanıyor.
U S B sallanıyor mu?
Bilgisayarın U S B girişi birazcık sallanıyor. Ondan olabilir mi?
Sabitlendi mi? Ne? Gökhan Nur'un duyamadım. Sabitlendi mi şimdi?
Hayır, yuva oynuyor.
Başka U S B'ye tak.
Çıkarayım mı?
Ha. Chat ben bir gidip geliyorum. Bir hemen şu kameraya bir gidip geliyorum hemen ha. Şu köşedeyim bir. Amına koyayım. Söylesene çekmeden ağzım yamışık çıktım. E. Kamera gelmiyor. E. Ya ne yapacağım ya? O sikeyim böyle kamerayı ya. Geldi mi? Bana gelmedi. Lan size nasıl geldi? Ha geldi. Ha merhaba.
Geldi mi? Bir de böyle deneyelim.
Merhaba. Ne yaptınız? Selamünaleyküm. Ne diyordun? Mutluluğunuz daim olsun kalpte. Teşekkür ederim kanka. Ne diyordum? Ha doksan sene doksan iki Haziran. Ben doğdum. Ha tamam. Ee, işte bir saatimiz var klibi çekmek için Kızıl gelmeden. Koştur koştur eve geldik. Yato, Miro, ben üçümüz klibi çekiyoruz. Burada Memo yok çünkü Memo Covid. Mal pis bıyık. Neyse. Ee, bir saatte hemen çekmeye çalıştık klibi falan. Ama şöyle bir sıkıntımız var.
Geliyor.
Bu karı delirdi. Yüzükten sonra bir delirdi. Kendi kendine konuşuyor evde. Kafayı yedi böyle. Böyle böyle manyak bu. Allah manyak. Kızıl. Delirdi. Kızıl. Kızıl. Kızıl.
Kızıl.
Alo, kulaklık şimdi taktım.
Ha. Ee, ne diyorum? Sene doksan iki Haziran doğum oldu. Sağlıklı altı buçuk aylık doğdum. Erken doğum benimki. Yani altı buçuk ay olmasını tabii bizimkiler de beklemiyordu. Küçük doğdum. Ha ha şey şey. Ee, bir saatimiz var. <laughs> Çekim yapmamız lazım çok seri. Ama şöyle bir şey var. Kızıl deli. Bakın arkadaşlar. Kadınlar zaten detay anlamında sus lan.
Sensin deli.
Detay anlamında zaten deli. Tamam mı? Çok inanılmaz detaycılar.
Sen,
Ama kızıl ekstra deli. Yani evde bir yere sümüğüm düşse, ha sen bu saatte buraya girip sümüğünü düşürdüğüne göre demek ki gece tuvalete erken çıktın falan. Hı, ne alaka amına koyayım, anladın mı? Böyle anlıyor yani. Böyle her şeyi çözebiliyor. O yüzden klibi evde çekiyoruz. Şimdi benim yatağımın yanında çöpler var. İşte şam fıstığı çöpü, çokolat çöpü, gofret çöpü.
ben senin tuvaletini takip etmiyorum ki.
Ya lafı girişi. Ya, ya yan tarafım böyle benim pislik içinde. Ben çöpün içinde uyuyorum. Kızılın taraf tertemiz. <laughs> Böyle yatıyoruz biz. Ya her bok dolu orası. Ondan sonra şimdi klibi yatakta çekeceğiz başlangıcını. Topladık çöpleri. Çektik. Geri pislik pisletmeye çalışıyoruz geri. Ondan sonra işte bir şey yapıyoruz böyle. Bir yerde çekim yapıyoruz. Arkada bir tane kızılın tacı var. Tacı alıyoruz oradan kötü gözükür diye. Hop geri koyuyoruz ondan sonra. Falan filan bayağı uğraştık bir saatte ama çok iyi bir şekilde çektik klibi. Klibi çektik. Şimdi benim artık stüdyoya gitmem lazım. Kızıla bahanem yok. Neyse yine götümden uydurdum bir şey. Gittim stüdyoya. Kaydı aldım. Sonra ha bir de şu var. Bak olaya bak Kızıl, bunu sen de bilmiyorsun.
Ne?
De, şimdi takım elbiseyi evde tutamam. Çünkü Kızıl evde her noktayı gezebilir. Bakın her noktayı.
<laughs>
Bak gezmeyeceği, açmayacağı dolap falan yok, tamam mı? Her yer olabilir. Yani götüme sokayım o gün benim kolonoskopim yapılabilir. Bak bu kadar net söylüyorum. Başka yani hiç ihtimal yok. Mecburen götürmemiz lazım. Evden çıkartmam. Bagaja koyacağız. Bagajda işi çıkar. Net. Aldık. <laughs> Gülmeyin lan piçler. Aldık şeyi, takımı. Ee, stüdyoya gittik. Stüdyoda çekimi yaptık. Ve şarkının da kaydını aldık. Stüdyodan çıktık. Ben, amına koyayım ben bu takım elbiseyi ne yapacağım şimdi? Dedik dedelere bırakalım. Ya şimdi dedeyle Pamuş'a da bu konuda yüzde yüz güveniyoruz. Tabii ki biliyorsunuz ki. Yani Memo zaten Covid, ona veremiyoruz. Dedeyle Pamuş'a da yani ağızlarından yani. Ha ne yapıyorsun Kızıl, takım çok güzeldi he falan. Anladın mı? Böyle olabilir yani. Kızıl'ı arayıp ya Kızıl ben bu takım elbiseyi ütüleyeyim mi? Ego sana söyleme dedi de bilemedim. Bak bugün bu direktman gelebilir yani. Bu direktman bu cümle çıkabilirdi.
Yato'yla dedik ki dedeye söylemeyelim, Pamuş'a söylemeyelim. Bir sürpriz şarkı çıkartacağız bak. Şarkıyı söyleyelim dedik. Evlenme teklifini söylemeyelim dedik. Okey. Bak konu ne? Dede ile Pamuş'a şarkı çıkacak diyeceğiz. Ve evlilik teklifi söylenmeyecek. Ben eve girdim. E, Pamuş zaten camdan beni gördü. Ben, ben eve girdim. Pamuş direkt dedi ki aa evlenme mi teklif ettin dedi. Yok yok dedim, dur anlatacağım dedim. Şu üstümü çıkartayım dedi. Çünkü götüm terledi amına koyayım. O sıcakta takımı giydim diye. Girdim üstümü çıkartıyorum. Yato da bak bütün gün şöyle abi dedeye söylemeyin. Bak dedelere söylemeyelim sikertirler yakalanırız. Öyle olur sakın söylemeyelim sakın söylemeyelim. Bak Yato'nun hareketi söylüyorum. Bak bu koltuk ya. Bak ben duyuyorum bak şöyle yapmış bak. Ha evet evlenme teklif etti. Ya ananın... Ya bir dur.
<laughs>
Ya bir dur ya. Ya ortak fikrimizdi bu ya. Söylemeyeceğiz dedik ya. Ya ilk kurduğu cümle evet evlenme teklif edecek ne demek ya?
<chuckles>
Ondan sonra sıçtım bunun ağzına bana böyle yapıyor. Ya a- a- abi ben ne bileyim. Ben size söyledin sandım. Zaten Pamuş sordu evlenecek misiniz diye. Mal. İşin daha kötüsü. Bak şimdi Kızıl'ın da bilmediği bir şey anlatacağım. Şimdi biz takım elbiseyle evden çıkıyoruz ya. Bizim güvenlik Kızıl'a bizi söyler. Satar dedik kesin tamam mı? Aa evet Burak Beyler de takım elbiseyle çıktı diyebilir. Çok muhtemel. Bak gerçekten çünkü ben donla gezdiğim için yani hep böyle şort, tişört gezdiğim için takım elbiseyle adam korkmuş olabilir diye. Ben arabada torpidonun altına girdim. Üstüme de ceketi koydum. Yani tam olarak bir çöp poşeti olarak böyle gezdim. Yani adam abi çöpü alalım de, diyebilirdi yani bize. Çıktık. Oh falan dedim tamam güzel falan dedim. Giydim ceketi, papyon var buramda. Böyle gidiyoruz arabada. Dedelere gidiyoruz ya. Dedelerin sitede indik. Baba izleyiciler çıktı. Çocuklar. Abi fotoğraf çekilelim. Böyle yapıyorum resmen. Oğlum git. Lan git şuradan. Oğlum git. Abi ne olur fotoğraf çekilelim. Abi takım elbise niye? Ya git. Çocuk git. Dedim böyle yaptım. Allah'ım affet. Çocuklar siz de affedin. Oğlum dedim ben Covid'im. Bana yaklaşmayın. <laughs> Bir de böyle yapıyorum. <coughs> Ben <coughs> Covid'im ha. <coughs> Falan yapıyorum. <coughs> Çocuklar kaçtı ama. <coughs> Çocuklar öyle. <coughs> Çocukları öyle yolladım. <coughs> Neyse çocukları öyle yolladım. Neyse işte şeyi falan verdik, kıyafetleri falan. Baba şimdi çok selam olsun, iyileştim.
Şu an izliyorlarsa selam olsun.
Ee, sonrasında şimdi klibin montajlanması lazım. Klibi kurgucuya yolluyorum. Deniz Kan'dan da şarkının versiyonlarını almam ve revize vermem lazım.
Baba bak beş kere on kere abi sen ne yalancı bir insan oldun ya, evlilik seni bozmuş. Tamam banlayın. Ee, ben beş kere on kere ne diyorum ki amına koyayım ya. Bak yine bir aklıma, ben bu chat'i okumayacağım ya. Ne diyecektim ya? Ne diyordum ya? Ha ha versiyonlarının gelmesi lazım.
Versiyonlarını dinlemem lazım dedim.
Ben de kurgucuya falan dedim ki sakın bana atmayın. Bak bana atmayın. Kızıl okur. Bana atmayın ya. Bana atmayın dedim. Ne oldu?
Çünkü düzenli olarak bu arada şimdi Ego geç uyandığı için ben sabah kalkınca önce Ego'nun telefonunu gelen mesajlara bakıyorum. Acil önemli bir şey varsa Ego'yu uyandırıyorum. Yani telefon benim elime geçiyor ilk.
Ama Kızıl telefonda bildirim yoksa bakmıyor. Mesajlar yoksa tamamen bir şey olmamış diyor. Devam ediyor. Gününe başlıyor. Baba Allah yardımcım oldu. Gece hissettim, tamam mı? Tam uyuyacağım. Hissettim. Aldım telefonu. Ee, şey yaptım. Rahatsız etme modunu aldım. Gece yatarken. O da ne oluyor? Mesaj gelirse ana ekrana düşmüyor. Baba ben uyudum. Sabah bir uyandım. Baktım telefonda bildirim yok. Kızıl yanımda yok. Tamam, her şey mükemmel. Telefonu bir açtım. Denizkan yollamış şarkıyı. Kurgucu klibi yollamış.
<laughs>
Ya baba dedim. Yani bak bu, bu kadar mümkün olabilir mi ya dedim. Böyle bir şey olabilir mi? Ondan sonra bütün konuşmaları babamın üzerinden yaptık zaten. <clears throat> Babamın telefonuyla işte e, iletişimleri falan kurduk. Bu, arkadaşlar şimdi siz bir gündür şarkının çıkmasını bekliyorsunuz ya yirmi dört saattir. Şimdi ben iki haftadır teklif etmeyi ve şarkıyı çıkarmayı bekliyorum. Ki benim ne kadar heyecanlı olduğumu ve ne kadar dayanamadığımı çok iyi biliyorsunuz.
Ego'nun bir şey gizleyemediğini normalde.
Bak evde kendi kendime böyleyim. Böyle titriyorum. Kendi kendime titriyorum. Kızıl bana dönüyor, ben böyleyim. Ya bu dolar kurunun da artmasından dolayı işlerimiz de birazcık böyle arkası dönüyor, ben böyleyim. Bak yemin ediyorum geberiyorum. Bak geberiyorum. Ölüyorum. Çıldırıyorum. Neyse dayı en son şarkı geldi. Tam uzatmayayım çok da. En son şarkı bitti falan. Revizeler mevizeler geldi. Her şeyle bitti şarkı. Evlilik teklif edeceğiz. Nasıl edeceğim? Ee, şurada edelim dedik. Bir tık duygusal. Annemin en sevdiği e, yer yazlık bizim. Yıllardır orada yaşıyordu ve orayı çok seviyor. Yani öyle böyle çok sevmiyor yani. Anlatabildim mi? Öyle böyle sevmiyor. Annemin oyuncak evi dedik her zaman da oraya.
Sonra dedik ki ben de dedim ki şey olsun. Annemin en sevdiği yerde olsun istedim bu teklif. Bir de şimdi bu evde etsem teklifi ya da başka bir yerde etsem yıllar sonra benim değil orası, her zaman gidemem. Ama Sincap hep bizim. E, oraya her zaman gideceğiz. Yani işte Tekirdağ ya yazlık hep bizim işte öyle diyeyim. Yazlığa her zaman gideceğiz. O yüzden e, annemin de kabri zaten orada. O yüzden dedim orada yapalım dedim. Ondan sonra teşekkür ederim, teşekkür ederim. Hayır tamam, dramatize etmeyelim, güzel hikaye. Ondan sonra orada şimdi teklif edeceğiz. Kızıl'ın gelmesini bekliyoruz. O gün de Kızıl niye süslü? Biz bir böyle parti yapılacak orada. Yaza merhaba partisi yapılacak falan filan diye şey yaptık. Kızıl'ı ikna ettik. Kızıl geldi. Ben normal bir kıyafetliyim. İşte hani o, o süsleniyor. Ben de süsleniyorum. Çıktım. Bak sıfır heyecanım he. Bak yemin ediyorum sıfır heyecanım. Heyecan yok. No, normal. Duruyorum. Ya yaza merhabayı her sene yapıyorlardı komşular orada annemle beraber. Annem vefat ettikti, et, ya etmemişti o dönem, hastaydı. O sene bu sene yapamamışlardı. Hani annem için yapıyoruz gibi gösterdik.
Ben sanıyorum ki baba, biz babaya sürpriz yapacağız.
Kızıl'ı.
Ee, işte anne için böyle bir parti düzenliyoruz ama babanın haberi yok. Herkes çok şık giyinsin. Böyle dışarıda tatlı bir parti havasında işte masalar kurulacak falan filan güzel bir parti vereceğiz dediler.
Anladın? O yüzden. Bak ben de gerçekten sıfır heyecan. Bak yemin ediyorum böyle normal duruyorum amına koyayım. Böyle. Okey Kızıl gelecek ama bir bir plan yapıyoruz. Babam, Yato, ben, Miro, dede. Bir plan yapıyoruz. Bir de Pamuş. Memo zaten Covid amına koyayım. Deli gibi böyle yani hapishaneden kaçıyoruz. Anladın mı? Öyle bir plan. kırk beş tane B planımız var. Bak kırk beş tane B planımız var. O kadar o haldeyiz. Neyse Kızıl geldi falan. Ben normal kıyafette duruyorum. O süslendi. Ben böyle bir tane pantolon giydim falan. Ha, canım nasıl olmuş dedim. Ha güzel olmuş falan dedi. Tamam dedim. Bu hazırlanırken ben kaçacağım. Ee, çıktık işte. O, o Kızıl giyiniyor. Ben komşunun evine geçtim. Orada giyiniyorum. Bak hala heyecanım yok. O amına koduğumun yatosu var ya, bak yumruklayacağım onu.
<laughs>
Ya baba. Smoking giyiyorum. Az sonra evlenme teklif edeceğim. Yato bak. Yemin ediyorum size bak. Ben giyiniyorum ya. Böyle. Abi. Abi. Teklif. Abi heyecanlı mısın? Abi. Ya ebenin amı ya. Ya bir heyecanlandırttı beni. Bak beş on dakika giyindim. on dakika böyle. Ya dursana ya. Ya dursa ben heyecanlanmayacağım. Ben böyle hı, olmuş bu falan. Sonra ben böyle olmaya başladım. Şey papyonu çüküme takıyorum falan. Böyle bir aptal hale geldim ben de bunun heyecanı yüzünden. Neyse en sonunda giyindim miyindim. Son darbeyi veriyorum size, tamam mı? Bak gerçekten son darbeyi veriyorum size. Giyindim, hani klipte ben bir en son merdivenlerden iniyorum da bir, bir yerden çıkıyorum. Kızının yanına gidiyorum ya en son. Bizim evin merdivenleri değil ama bir ahşap merdivenler. Oradan indik, evden dışarı çıktık.
Kamera Yato'nun elinde. Ben elim ayağım titriyor o aptal yüzünden. Gidiyorum yavaş yavaş yürüyorum, o arkamdan çekiyor sanıyorum ya. Bak şöyle bir çığlık geldi bak. Bak şöyle. Abi ayakkabımı giymedim. Ya sikeyim ayakkabını ya. Ya çıplak ayak gel ya.
<laughs>
Eğilmiş kamera böyle beni ayakkabısını giymeye çalışıyor ya. Ya baba ben ben yine şükür çıkarttım bu şarkıyı markaya. Vallahi yine şükür çıkarttım ben bu şarkıyı ya.
Bak chat, sizin için o videoları derleyeceğim. Onu size izletsin. Kamerada zaten şöyle bir şey var. Yeri görüyorsunuz. Yato diyor ki abi ayakkabımı giymedim. Arkadan uzaktan şöyle bir ses geliyor. Arkasına bas, arkasına diye.
Salak ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl sinirlendirdi beni. Neyse ondan sonra işte ee, bir de ha bundan sonrası duygusal. Bak gerçekten duygusal bundan sonrası. İnanamayacağınız gibi. Şimdi ben niye oradayım? Evlilik teklif edeceğim değil mi? Smokin var üstümde. Kızıl beni gördü. Böyle yürüyorum kızla doğru. Ben o an kendimi inanılmaz seksi ve her an evlenme teklif edebilir pozisyonda hissediyorum. Şimdi kafamdaki soru benimle evlenir misin gibi bir şey ya. Bak Kızıl beni böyle gördü ve yapıyor. Hayır. Hayır olamaz hayır. Lan nasıl hayır? Götüm sikildi benim iki haftadır bundan ayarlayacağım diye. Nasıl hayır ya? Nasıl hayır? Olamaz. Lan olur. Vallahi olur. Bak yemin ediyorum hadi olacak ya. Lan bir sonra lan bari sorayım diyor. Ben içimden diyorum ki lan diyorum da sormadım amına koyayım. Neyini beğenmedi acaba falan dedim. Neyse ondan sonra anladım ki o heyecandan ha aa hayır olamazmış. Lan öyle tepki verilir mi? Utanmaz o. Ya götünü sikeyim diyecek bana, anladın mı?
Kız diyor ki ulan.
Düşünsene be. Bak lan beni gördün de öyle dese ya. Hayır ay sikeyim ya.
<laughs> Sonradan bana diyor ki şeyi bile düşündüm lan diyor.
Hay amına koyayım böyle yapsa. <laughs>
Öyle bir hayır dedi ki evlenme teklif etmeyeyim, sürpriz sana şarkı aldık deyip teklif etmeyecektim diyor.
Ha? Of, Allah belamı versin öyle dedim. Lan dedim bu istemiyor herhalde. Lan dedim dur etmeyeyim o zaman dedim. Nasıl şarkı nasıl falan yapıyorum böyle.
<laughs>
Bir de şimdi biz orada şarkıyı dinlettim Kızıl'a slide gösterisiyle. Şarkının bu e, teklif kısmı çekilmemişti Kızıl ilk izlediğinde teklif ederken. Orada şey yazıyordu. Bu klibi tek başıma tamamlayamadım, bana yardım eder misin gibi bir şey yazıyordu. Sonrasında da <coughs> rahmetli annemle rahmetli e, Metin babanın fotoğrafları vardı. Onun önünde evlilik teklif ettim. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu da, bu da atmır ha. Kızıl da atmır. Valla o sıçmık suratlı var o kendisinde de. Lan ben yüzüğü bak şimdi. Bu amına koduğumun yüzüğü bak şöyle duruyor. Smoking'de.
Ya baba bu nasıl müzik şey yüzük kutusu ya? Ya şöyle bir meme ucu gibi doksan beş B yüzük kutusu duruyor burada ya.
<laughs>
Ya şimdi bu benim görmemesi lazım. Alıyorum yüzüğü. Buradan böyle alıyorum. Koltuk altına koyuyorum. Smoking böyle duruyor. Baba çözemedim yani papyon şuramda falan kalıyor böyle.
<laughs>
Uğraş uğraş köşeye ittim, koltuğumun altına sakladım. Şurama kadar getirttim. Bak Allah belamı versin nasıl başardım bilmiyorum. İttim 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 ittim. Şuraya koydum böyle. Böyle duruyorum tamam mı? Smoking de var üstünde böyle duruyorum. İşte atmır niye diyorum? Ya ya tamam sarılıyorsun da. Ya şöyle bir sarılma var mı? Mememe mi yok diyorum bak böyle.
Klipte de gördüğünüz böyle göğsümü sıktığım bir yer var ya.
Bak böyle sarılıyor. Arıyor. Bildiğin arıyor.
<laughs> Hayır işte öyle yapmadım.
Ben böyleyim. <laughs> Git şuradan.
Elim kayıyordu orada cicişime.
Böyle sarılıyor ben böyle. <laughs> Bir durur musun?
<laughs>
Sürekli böyle bu haldeyim. İşte anlamamış Allah'tan. Allah'tan anlamamış. Ondan sonra neyse bitti falan. Evlilik teklifindeki cümleyi söyleyeyim mi? Ne, neyle teklif? Ne gülüyorsun lan? Komik mi?
Ay ben hala atlatamadım. Bana bir de yayın görüntüsü geç geliyor ya.
<laughs> Ev, evlilik teklifinde ne, ne dediğimi söyleyeyim mi?
<laughs> O yüzden. Söyle.
Söyle, aramızda mı kalsın?
Yok söyle.
Şey dedim. Ee, şarkının en başında bir laf vardı ya, her adam bir senaryo kurar, bir kadındır oyunun esprisi. Ben de dedim ki ben bir senaryo kurdum, benim esprim olur musun dedim. O da böyle yaptı. Evet.
<laughs> Tabii. Hiç de bile.
Ya baba ben şarkı yapmışım, o kadar uğraşmışım, elim ayağım titriyor, götüm dışarımda duruyor, kalbim kulak mememde atıyor.
Yalan söyleme. Bir dakika bak benim orada ağlamaktan sesim bir tarafıma kaçmıştı, tamam mı?
He.
Baktım yerdesin. Ulan dedim yerde seni bekletmeyeyim. O yüzden elim böyle yüzüne koyup evet diye böyle söylemeye çalıştım. Sesim o kadar çıktı ilk. Seni kaldırdım hemen.
Bak benim benim yerime koyun, böyle yapıyorum işte. Ben bir senaryo kurdum. Esprim olur musun? Yapıyorum, böyle yaptı. Evet. Hayır mı dedi, evet mi dedi, E beş mi dedi, eskort mu dedi, efendim anlamadım mı dedi, el ele mi dedi.
Ya hiç de bile. Bir şey diyeceğim.
Sonra
Yalan söylüyorsun şu an. Gayet de sesim çatallı çıtallı çıtallı aman çıtallı çatallıydı.
abartı.
Ağlıyordum orada.
Ha.
Evet diye böyle çıktı.
Orada bana aslında itiraf ediyorum erotik şok dedi. Gerçekten. Yatırım dedi, yapalım dedi. Bu yüzüğü satalım dedi, erotik şok. <laughs> Neyse ondan sonra kabul etti.
Ben de ha size bir tane yalan söyledim arkadaşlar. Vallahi bak çok samimi söylüyorum. Uzun zamandır size hiçbir yalan söylemiyordum. Gerçekten hiçbir yalan söylemiyordum. Bir tane yalan söyledim. Onu da itiraf edeyim. Boğazım çok kötü. Yayın açamıyorum diye bir story atmıştım. Hatırlıyor musunuz? O gün sesimi dinlendirmek zorundaydım. Ee, ertesi gün çünkü kayıt vardı. Ya pazartesiydi o yayın. Salı günü kayıt vardı. O yüzden sesimi dinlendirmek zorundaydım. Ve ben yaklaşık böyle dört gün beş gün boyunca hiç kahve içmedim. Sigara çok az içtim. Çok az konuştum. Video çekmedim falan. Ee, işte o gün öyle sesim kısılmasın diye şey yapmıştım. Öyle bir hikaye. Ondan sonra işte klip geldi. Klibi hazırladık falan. <laughs> Gece on ikide Spotify'a düşüyor. Chat hep beraber bir gece Spotify'a basarız herhalde.
Ay evet ya, onu bekliyorum valla.
Yayından Twitch'te Spotify'a hostlayan ilk adam olacağım. Nasıl?
<laughs>
Pembe yalan ya. Bunu affedersiniz herhalde. Şimdi chat size bir şey daha konuşmam lazım. Ee, bu bu kadar. Bu konu... Ananı sikeyim. Super people.